Psikolojiye duyulan merak sizce tesadüf mü veya koçlukla ilgili yaptığımız görüşmeler? Bence tamamen değil. Bir insanın koçluk eğitimiyle ilgili isteğini duyarken veya psikolojik okuryazarlıkta olan isteğini, ben psikoloji kitaplarını çok meraklıyım dediğinde bende de bir aha anı oluyor. Çünkü özellikle de her rol bize bir şey hatırlatıyor ve biz özellikle de belli bir doluluktan ve yaştan sonra diyoruz ki biraz daha öngörülebilir olsun, biraz daha kontrol bende olsun, biraz daha sonrasıyla ilgili bir bileyim, oradaki bilinmezlikle ilgili bir netleşmeye ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Hepsinin ötesinde asıl ve en kıymetli, en önemli, en sağlıklı olan şey ise insanın başımıza gelsin hayat, istediği gibi yerden, istediği durumdan gelsin dediği gibi şarkıda ne olursa olsun, hayatın her türlü bize getirdiği renk ve durumda bizim karşıyı esneklikle, kabulle, çeviklikle, doğal süreç içerisinde ilerliyor olmamız. Ve bu da bana şunu gösteriyor. Bizler koçluk eğitimlerinde özellikle de önce kendimize koçluk yapabileceksek bu mesleğe biraz daha merak salmamız gerekiyor bence. Çünkü kendimize cesarete baktığımızda, kendimize farklı perspektifler ve bakış açıları geliştirdiğimizde işte gerçekten bir takım kıpırdanmalar, harekete geçirmeler ve atraksiyon orada devam ediyor. Bir başkasına dokunmadan önce kendimdeki içsel dönüşüm ve değişim sürecine iştirak edebiliyorsam işte gerçekten gelişim buradan başlıyor. Değişim kelimesi bana birazcık özellikle de hani psikolojik okuryazarlığıma baktığınızda biraz fazla iddialı geliyor. Bilimin de hep dediği gibi eğer bir konuda fazla iddialıysanız orada çok güçlü, bilimsel, ayakları yere basan kanıtlarınız da olmalı. Değişim, dönüşüm demeyelim de insanın koçlukla kendine bakmaya başladığı alanların farklılığı diyelim, farklı bakış açıları diyelim. Kendini ayna tutarken çok daha başka şekilde ele alması diyelim. En büyük cesaret insanın kendine tuttuğu aynalar. Fritz Perls'ın da dediği gibi gerçeklik ancak ancak o zaman kabul edilebilir, hayat katlanılabilir hale gelebilir diyor. Sizler de kutbun her bir tarafı, öngördüğünüz, göremediğiniz tüm belirsizlikler durumu içerisinde çevik, daha esnek ve daha kabul edilebilir süreçte önce kendinize koç olabilecekseniz Ekim ayı programlarımıza direkt başvurduğunuzda ben çok daha bir mutlu koç, eğitmen, sınav mentörü ve bir terapist adayı olacağım. Olası her sorularınız için buradayım sevgiler.